İnanmayacaksınız ama tekte efsanevi çıkardım. İnanmayabilirsiniz ama gerçekten tekte efsanevi çıkardım. Benim Star hediyesi gelmişti. Ben ilk başta sağ göze basılı tuttum bıraktım. Sol göze basılı tuttum bıraktım. Alt tarafına basılı tuttum bıraktım. Ve ondan sonra tam yan taraftan bir şöyle yaptım. Tekte efsanevi çıktı. Son hep üçünde de ender çıkmışken dördüncü basışımda tekte efsanevi çıktı. İnanmıyor musunuz? O zaman bakın. Hesabım neden bu kadar kötü diyeceksiniz. Aslında hesabım benim daha iyiydi. Bayağı bir karakterim vardı ama ne zamanlar beri benim oyunumda oyun yüklensin mi diye bir bildirim geliyordu. Ben de yanlışlıkla bir kere yükledim ve oyun benim için en baştan başladı. O yüzden hesabım şimdi böyle. <clears throat> İşte efsanevi çıkardım ve efsaneviden de El Primo'nun gördüğünüz gibi 11. seviyesine hiper şarj getirdi. Benim normalde hiper şarjım yoktu, gelmemişti. Gördüğünüz gibi hiper şarjım yoktu. Efsanevi çıktı ve hiper şarj geldi. Yani aranızda bu kadar şanslı biri var mı bilmiyorum ama dördüncüde hem direkt şey çıktı. Neyse. Bari hesabımı düzenleyeyim en azından. Elmas kapmaca. Size bari şu an hesabımı göstereyim. İsim AZM oyuncu. En sevdiğim savaşçı Shelly. Mortis. Karakter Mortis. Dur lan, Mortis şapkalı yapacağım.
Fly free, my pretties. Time to rest.
Şapkalı Mortis.
I bring you the gift of darkness.
Şimdi bir dakika.
I am a creature of the night.
Mortis alıyorum. En sevdiğim Mortis. İsim kısmı şu anki sıralama iyi. Çift zafer 1, tek zafer 1, 3'e 3 zafer 5, en yüksek kupa 91, en sevdiğim savaşçı Mortis, savaş kartı bunlar. Rozet seçiyorum. Tabii ki de Mortis. Ünvanlar daha açılmamış. Açılmadı ne yazık ki. Bir dakika, şuradan. Hashtag adı neden böyle anlamadım. Neyse. Ondan sonra savaşçılarım.
Your soul is
Dördüncü seviye Mortis.
Nita 5. seviye. Aksesuar var şu an Frank'ten ama daha alamıyorum. Şu an alamadım. Ne yazık ki daha. Ondan sonra başka ne? Ondan sonra Shelly var. Oyuna yeniden başladığımda beni direkt Frank vardı. Frank'le başlattı. Neden olduğunu bilmiyorum. 7. seviye Frank. 5. seviye Nita. 4. seviye Mortis. 6. seviye El Primo. 3. seviye Jesse. Hesabımda böyle. Şu an savaşçılarımdan açılması gereken Poco desti. Poco. Ondan sonra yani gösterecek başka bir şey kalmadı sanırım. Evet arkadaşlar. Tekte destansı çıkardım. Keşke o an ekran görüntüsünü çekseydim ama nafile. Ama umarım bana inanmışsınızdır. İyi bayramlar hepinize. Umarım sağlığınız iyidir. İşte ben de görüşürüz diyeyim.